Dışında yaşıyorsunuz herhalde. Yok.
Çok değil ama çok gidip geliyoruz yakın olduğu için.
Fotoğraflardan görüyoruz sosyal medyadan.
Evet. Bayağı şey oldum, çiftçi.
Nasıl geçiyor oradaki hayatınız?
<chuckles> Çok güzel geçiyor, çok huzurlu, çok mutlu.
Bayağıdır oradasınız.
Yani toprak çok rahatlatan bir şey. Bir sürü de şey öğreniyorum.
Hı. Ekip biçiyor musunuz peki? Var mı öyle bir bahçeniz?
Evet, tabii. Vallahi her çeşit meyve sebze yapıyoruz yani. Yaklaşık 3 yıldır. Her yıl artarak, daha öğrenerek, daha deneyimleyerek devam ediyoruz.
Kendinize yetecek kadar mı var yoksa daha sonra mahsul satmak için böyle bir şey planlarınız var mı? Daha büyütmek anlamında.
Yok, yok, yok. Ama eşe dosta veriyoruz, konu komşuya, ailemize ve çok mutlu bir şey yani bu inşallah.
Biz de istiyoruz.
Genelde orada mısınız yoksa İstanbul'da mı? Gidip geliyor musunuz?
Artık buradayız tabii. Yani Fırat dolayısıyla hep buradayız. Artık buradayız tabii. Ama yani güzel havalarda ve çok yakın olduğu için gidiyoruz sürekli.
Peki hamilelik nasıl geçiyor? İkinci çocuk da geliyor. Az kaldı.
Çok güzel geçiyor. Çok şükrediyorum, çok şanslıyım. Her gün, her an şükrediyorum bunun için. Şanslı bir ve sağlıklı bir dönem geçiriyorum. İlkinde de öyleydi. Bu da öyle. Yani şaka maka işte 40 gün falan var.
Ha, bir şey kalmadı.
Kaç kalmış?
Evet, çok iyi hissediyorum yani. Tabii ki çok sıkıntılar oluyor ama hani bildiğim ve duyduğum başka şeyler olduğu için, hani zor hamilelikler bildiğim için şükrediyorum. Ben hani idare ediyorum kendimce yani. Zaten hamileyim diye yaşamıyorum. Normal hayatıma devam ediyorum.
Aşermiyor musunuz?
Eriyorum ya. Çok çok eriyorum. Bu ara böyle acayip bir pide mide.
Hamur işi genelde.
Evet, böyle acayip bir, bak şu an konuşurken ağzım sulandı.
İyi canınızı çektirdik kusura bakmayın.
<laughs> Var mı bir pideci burada? <chuckles>
Pideci
Hemen getiriyorum.
Böyle şeyler var. Aklıma bir şey geliyor, böyle internetten sipariş edeyim mi ama eğer aklıma geleni alsam yani 30 kilo almıştım şu an. Çok mücadele ediyorum. Aklımda kalırsa saatler ya da bir gün sonra falan o zaman yiyorum.
tutarak.
Ama sanırım sporda yapıyorsunuz. Gayet formunuz yerinde yani. Kilo almış gibi durmuyorsunuz.
Yapıyorum. Pilates'e gidiyorum. Evet. Yani akşam gece bile olsa gidiyorum yani ya da çok erken gidiyorum. O hareketi bırakmamaya çalışıyorum.
Sürekli hareket halindesiniz.
Yani evde de her şeyi yapıyorum. O yüzden o akıştan kopmuyorum yani.
Film projeniz var mıydı? Yeni mi bitti sanki?
Evet, film geçen sene uçağın içinde geçen bir hikaye çekmiştik. Türkiye'de ilk defa yapılıyormuş öyle bir şey. Ben de ayrıca bir heyecan duymuştum. Çok da böyle birkaç katmanı olan bir karakterdi. Yani hayatımın en zor setiydi açıkçası. O işte şimdi Boğaziçi Film Festivali'nde ilk kez izleyiciyle buluştu. Ben de izledim 2 gün önce ilk defa.
Ee,
Çok mutlu oldum. Yani çok güzel bir deneme gerçekten.
Çok mutlu oldum. Kendi adıma da çok büyük kaygılarım vardı. Çok parçalı bir işti çünkü. Çok kaygılarım vardı. Hani sahnenin başı, sonu, duygu devamlılıkları falan. Ama çok şükür mutlu ayrıldım. İzleyicinin de beğendiğini gördüm. O yüzden çok mesudum <laughs> o konuda.
Gişesi bol olsun.
İnşallah herkesle buluşur
İnşallah.
Çocuğun ismi açıkladınız mı daha önce?
filmimiz.
Belli mi şu an film?
Açıklamadım ama size açıklayabilirim.
Belli mi? Daha yeni bir isim.
<laughs> Can.
Can mı?
<laughs> Can, evet.
Hayırlı olsun Can Bey.
İsmi Can. Evet.
Doğum sonrası herhalde bir süre,
Ali ve Can.
İsmi yaşasın.
doğum sonrası bir süre dinleneceksiniz herhalde. Var mı başka planlar, proje anlamında?
Ya ben hiç öyle dinlenen biri değilim ya. Hiç oturabilen biri değilim. Yani su bile istemem kimseden. Her şeyimi kendim yaparım. Ama iş olarak tabii ki ilk 1-2 ay çok bağımlılık oluyor.
Evet.
Çocuk yani sensiz bir süreç imkansız. Ama ben yine de pratik biriyimdir. Yani çok iyi bir şey olursa reddedemeyeceğim. Neden olmasın? Bebek oldu, ben çalışmıyorum. Hiç öyle bir kafada olmadım yani.
Peki o zaman. Teşekkür ederim. Var mı?
Sağlıklı olduğu sürece her şey, yani kader ve sağlık izin verdiği sürece her şeye açığım her zaman. Çok teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Güzel bir anı oldu benim için de sizinle karşılaşmak.
Sağ olun.
Allah nasıl görünüyorum bilmiyorum ha.
Harika.
Ali'nin okuluna geç kalıyorum da arabayı o yüzden bırakıp motorla geçeceğim. Onun için geldim buraya.
Ha.
<laughs> Çocuğun okuluna geç kalan anne. <laughs>
Burada motor yaptan mı gideceksiniz?
Oraya mı yürüyeceksin?
Nasıl yani?
Bir sandviç alacağım.
Deniz taksisi mi?
Acayip acıktım. Motora bineceğim ondan sonra.
Deniz taksisi gibi bir şey o zaman. Motor derken.
Yok yok. Bebek kandilli var ya.
Ha şey yani.
Yani karşıya geçiyorum.
Şehir hattı.
Yokuşun tepesindeyiz hemen zaten.
O zaman trafiğe
Hı hı. Müthiş bir şey. Sadece oradan taksi bulunmuyor.
Eş.
Öyle bir sıkıntısı var. İşte inşallah bulacağım.
Anladım. Taksiye kadar eşlik edeceğim sana. Sandviçi nereden alıyorsun?
Olur olur. Yani şey değil. Gideyim mi ben yani?
Gideceğim mi?
Gideyim mi?
İyi deriz.
Gideyim mi? Gireyim mi? Ne diyorsun?
Yok, onun için demedim kanka. Oradan sonra bebeğe gelecek misin diye. Ha. Tamam. O zaman ben şey yapayım. Yok, ben dedim ki o zaman.
İstanbul.